Kripto Sesli Haber'e hoş geldiniz. Shiba Inu D E X Shibarium'a geldi. Shiba ile ilgili haberin ayrıntılarına geçerken, haberi beğenip paylaşarak Shiba'nın yeni yatırımcılara ulaşmasına, bilinirliğinin artmasına katkıda bulunabilirsiniz. Shiba Inu'nun önde gelen merkezi olmayan borsası, D E X, ShibaSwap, ekosistem katman, iki blockchain Shibarium'a taşındı. Shiba Inu içerik pazarlama uzmanı Lucie, X'teki son gönderisinde gelişmeyi duyurdu. Şimdiye kadar ShibaSwap yalnızca Ethereum'daki bir D E X'ti. Ancak Shiba Inu geliştirme ekibi, blockchain'in piyasaya sürülmesinden sekiz ay sonra D E X'in Shibarium'a geçişini doğruladı. Bildirime göre bu hamle, ShibaSwap'in ilerlemesinde dikkate değer bir adım anlamına geliyor. Shibarium blockchain ekosistemine yeni fırsatlar getiriyor. Shiba Inu D E X Shibarium'a geliyor. ShibaSwap artık Shibarium'da olduğundan, Shiba Inu meraklıları tamamı Shibarium tarafından desteklenen çeşitli yeni D A P yardımcı programlarını görmeyi bekleyebilirler. Bu geliştirmeler arasında yeni tokenlerin ShibaSwap'in yerel ekosistemine entegrasyonu, güçlendirilmiş likidite havuzları ve gelişmiş DeFi işlevleri yer alıyor. Üstelik kullanıcılar, hem erken benimseyenleri hem de uzun vadeli yatırımcıları ödüllendirmek için tasarlanmış özel tarım sözleşmelerini deneyimleyecekler. Ayrıca yeni bir başlatma paneli ShibaSwap'te token keşfini kolaylaştıracak. Ayrıca token oylama yarışmaları ve teşvikli katılım gibi topluluk odaklı özellikler artık ShibaSwap'te mevcut. Shiba Inu lideri Kusama tepki veriyor. Shiba Inu ekosisteminin baş geliştiricisi Shytoshi Kusama, yenilenen ShibaSwap'i hem yenilikçiler hem de Shibizenler için merkezi bir merkez olarak tanımlıyor. Onun sözleriyle, burası topluluk tokenlarının geliştiği, benzersiz projeler, amaçlar ve Shibarmy üyeleriyle dolu dinamik bir pazar yarattığı yerdir. Shiba Inu ekibi, daha heyecanlı zamanların yaklaştığını vurguladı ve Shiba ordusunu daha fazla güncellemeye hazırlanmaya çağırdı. ShibaSwap. Önemli bir şekilde ShibaSwap'in geçişi, ShibaSwap iki nokta sıfır A yönelik yaygın beklentinin ortasında Kusama'nın ShibaSwap bir nokta yetmiş beş'in yakında geleceğini ima etmesinden birkaç gün sonra gerçekleşti. Merkezi olmayan borsa, Temmuz iki bin yirmi birde yayına girdi ve S H I B ticareti için önemli bir platform görevi gördü. Shiba Inu, piyasaya sürülmesinden sonraki birkaç ay içinde, kısmen ShibaSwap'in etkisi ve S H I B'in o sırada komuta ettiği büyük talep nedeniyle, kısa süreliğine piyasa değeri açısından Dogecoin'i geride bıraktı. ShibaSwap, kullanıcılara likiditeye katkıda bulunma ve çeşitli tokenleri takas etme yetkisi vererek bu süreçte yönetişim tokeni bonu kazanıyor. Shiba Inu ekibi, S H I B'in işlemleri ödüllerle teşvik ederek ticaret hacmini artırdığını ve ShibaSwap'i Shibarium içindeki topluluk token işlemleri için önde gelen platform haline getirdiğini vurguladı.
Bu avantajların tüm kullanıcılara hitap ettiğine ve sağlam bir pazar ekosistemini beslediğine inanıyorlar. Yazının yazıldığı sırada ShibaSwap, yüzden fazla listelenen işlem çiftiyle yirmi dört saatlik dört yüz seksen iki bin elli sekiz dolarlık bir hacim elde etti. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki kripto haberinde görüşmek üzere. Lütfen abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Sorumluluk reddi. Bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir. Yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.